Günaydın arkadaşlar.
Günaydın arkadaşlar. Şimdi Çanakkale'ye gelmiş bulunmaktayız. Birazdan feribotla Gökçeada'ya geçiş yapacağız.
Evet arkadaşlar, şu anda Eceabat'tayız. Ee, vapurun kalkmasını bekliyoruz Gökçeada'ya doğru ilerlemek için.
Aynen, Gökçeada'ya doğru ilerleyeceğiz bakalım.
Bizi takipte kalın.
Yeniden merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Gökçeada'ya vardık. Şu anda Zeytinli Köyü'ndeyiz. Ee, Rumlardan kalma bir köymüş burası. Eski yerleşim yerleri falan var. Oraları gezeceğiz. Rehberimiz önde gidiyor. Ona yetişelim. O bize anlatacak. Ee, nedir ne değildir. Güzel bir gezi olacak. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Yolları falan eskiye benziyor değil mi bir tane? Bayağı güzel.
Yapı zaten.
Aynen. Taşlar falan. Zaten evlerin yapısı da böyle.
Ama zaten buranın özelliği taş evler olması.
Aynen. Rumlardan kalmaymış zaten.
Evet.
Şu tarafta da güzel yerler var.
Fark ettiysen taşlar zaten hepsi yine şey.
Aynen. Şimdi gezmeye başladık arkadaşlar. Gökçeada'da Zeytinli Köyü'ne. Şöyle güzel bir kafe var.
Manzarası da gayet güzel.
Aynen, herkes fotoğraf çektiriyor. Biz de videoyu bitirdikten sonra Videoyu çektikten sonra fotoğraf çekiyorlardı da. Buradan mı gidiyorduk? Ha, buradan gidiyorduk. İnşallah kaybolmayız arkadaşlar. Dar yollara girdik. Eski bir fırın var burada.
Aa,
Taş fırın. Gayet güzel.
ne?
Dar yollardan ilerlemeye devam edelim bakalım. Bunlar ne şeyiydi? Bir zakkum, zakkum ağacı.
Zakkum ağacı.
Her yerde bunlardan var. İyi yaşa bir tane.
Sağ ol.
Havası çok temiz. Gökçeada e, sıcak olmasına rağmen yine de rüzgar estiği için e, neme alıp götürüyor.
Çok nemli olmuyor.
Aynen. Bu yüzden bayağı güzel. Şöyle ara sokaklarda gezelim bakalım.
Şu an zaten gruptan bağımsız geziyoruz.
Aynen. İnşallah kaybolmayız. <laughs> Gerçi aşağı doğru indik mi her tarafta zakkum ağaçları var ama. Çok güzel. Hediyelik eşya satan yer var burada. Bu ev de güzelmiş. Şöyle yukarıdan tam alayım bakalım.
Abla.
Aynen. Şöyle geniş açı çekeyim de
Çek.
gözüksün. Çok güzel. İki katlı. Muhteşem bir yapı. Yukarı doğru ilerleyelim bakalım bir tane.
İlerleyelim bakalım.
Yeni yapılar da var ama çoğunluğu şöyle eski Rumlardan kalma
Yapılar.
yapılar. Çok güzel. Çanakkale'ye geldiğiniz zaman Bozcaada'yı ya da Gökçeada'yı muhakkak gezmeniz gerekir. Hani ömrünüzde bir kere de olsa gezmenizi tavsiye ederiz biz. Gezilecek, görülecek yerler.
Evet.
Mükemmel yani.
Çok güzel, bir de sakin.
Sakin, çok sakin.
Diğer turistik yerler gibi böyle kalabalık ve gürültülü değil.
Burası da Rumlardan kalma e, çamaşır yıkama yeriymiş.
Şöyle gösterelim.
Bakalım soğuk mu?
Şuralarda ateş yakarlarmış. Bu kısımda çamaşırlarını e, tokaçlarla döve döve yıkarlarmış. Suyu da sıcak. Ama sıcak diyorum, soğuk.
Soğuk bayağı.
Sıcaktan <laughs> beynim yandı. Suyu da serin. Böyle eski zamandan kalma, Rumlar zamanından kalma güzel bir çamaşır yıkama yeri. Bunu da göstermiş olduk size. İlerleyelim bakalım.
Hadi bakalım. Neler çıkacak karşımıza.
Yine eski yapı, yeni yapı örnekleri.
Ha, taşlar da.
Yollar da e, Rumlar zamanından kalma galiba bir tane. Tam emin değilim ama güzel.
Evet.
Şu da bayağı eski bir yapı galiba yukarıdaki.
Arka taraftaki değil mi?
Bir de işaret var orada. Değişik bir işaret. Tarihi bir bina galiba.
Olabilir, ne anlamda geliyor.
Şurada da güzel bir ev var. Şimdi yukarı doğru çıktık. Aşağı doğru iniyoruz.
Aşağıda galiba kafeler var.
Kafelere doğru ilerleyelim. Bir kahve içelim, çay içelim. Fotoğraf çekelim. Hatıra kalsın. Deniz gözükmüyor ama gökyüzü şahane. Çok güzel ama ya. Ben aşırı beğendim bir tane.
Evet, ben de beğendim. Çok güzel. Sakin ya. Ben onu beğendim.
Aşırı.
Sessiz, sakin.
Aynen.
Kafa dinlemek için birebir.
Böyle Zeytinli Köyü gibi dört beş tane köy varmış. İşte grupla beraber gezdiğimiz için büyük ihtimal yine hepsini gezeriz. Hepsini göstermek istiyoruz size. YouTube'da videoları izlediğiniz zaman görürsünüz zaten.
Muhakkak izleyin ama.
Aynen. Hatta şöyle söyleyelim. Kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı, videoları izlemeyi
Yorum ve beğeni yapmayı
sakın unutmayalım arkadaşlar.
muhakkak bekliyoruz.
Aynen.
Ya size bir fikir olur. Ee, Gökçeada'ya geldiğiniz zaman e, neleri göreceğinize ait fikir edinmiş olursunuz.
Edinmiş olur.
Buraya geldiğinizde yabancılık çekmezsiniz. Neyle karşılaşacağınızı görürsünüz. Güzel olur yani. Bak şurada da güzel bir şey var. Buradan inelim mi?
İnelim, gel bakalım. Otele ait olabilir ama.
Olsun. Baksana mükemmel. Aa, çıkmaz sokakmış. Ama ne güzel çıkmaz sokak. Size şöyle göstereyim. Keşke her çıkmaz sokak böyle olsa.
Bence de. Burası da belki.
Biz bak kesin kaybolacağız <laughs> burada. Neyse gidelim bakalım ya.
Kafeler diğer tarafta kaldı bence.
Buradan inilir ya. Şuradan şöyle. Şöyle göstereyim size.
İnileri de nereye gidiyor?
İyi.
Orası soru işareti.
İneriz ineriz. Saat daha on bir buçuk zaten. Şurada bir tane yol gözüküyor ama.
Evet bakalım. Bir yol göründü ama bakalım. Nereye çıkıyor?
İnşallah yine çıkmaz sokak değildir. Ya çıkmaz sokak değil ama
Kafe değil.
kafelere doğru. Ha, şurası çıka gider ya. Normal yol değil ya burası. Aa, burası da çok güzelmiş. Şöyle göstereyim size.
Aslında şuradan göster.
Mükemmel bir manzarası var. Oradan şey gözükmez diye buradan gösterdim de.
Ay çünkü göstermiyor dedim. Güzel.
Rumlardan kalma bir ev. Haç işaretini görebiliyorsunuz burada. Çan da var.
Hı.
Belki kilise bile olabilir.
Kilise olabilir bence.
Aa, aynen kilise. Ev değil yani. Kilise bile korunmuş. Gayet de güzel. Gökçeada'daki kiliseyi de göstermiş olduk size.